Hadi bakalım. Evet. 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 Hop. Hop. Tamam ulan onbaşı olacak adamsın. Aferin lan Nuri.
Onbaşı mı? Abim yıllarımı verdim ben bu mesleğe. Hala onbaşı mı diyorsun ya?
Ulan on başımın belası belası belası. On başımın bel... Dağılın lan. Sağ ol. <laughs> Ulan dağılsanız oğlum ya Allah Allah. Herkes bir manyak benim etrafımda ya.
E imam deli, cemaat ne yapsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayır mı?
Hayır mı şer mi anlayacağız. Nuri, bize üç çay demli olsun.
Tamam ablacığım.
Otur enişte otur.
Sen ablamı seviyor musun enişte?
O nasıl söz Saadet? Ben servetim için gözümü kırpmadan canımı veririm.
Aidesi iştir kişinin. Lafa gelince herkes Mecnun.
Hı. Niye aldattın o zaman? En yakın arkadaşıyla hem de.
Ya kızlar, ya ben size nasıl anlatayım şimdi bunu?
Anlatacaksın enişte. Bak o yüzük hala parmağındaysa bize borçlusun.
Doğru söylüyorum da. Ne yapacaksınız? Hadi anlattım.
Bir şansı daha hak ediyor musun? Onu anlayacağız. Sağ ol Nuri.
Servetim vermemiş o şansı. Siz vermişsiniz ne yazar?
Ablamın sağ solu belli olmaz.
Ya daha ne yapayım? Kaç zamandır bir dediğini iki etmiyorum. İşe yaramıyor.
Yeniden tavla ablamı. Romantik ol biraz. Ya bak elin adamları her gün şirkete geliyorlar böyle süper romantik teklifler yapmak için. Sen de yap bir şey.
Oho! Evlenme teklifinin padişahını Yılmaz abim yaptı kızlar.
Ya oğlum karıştırma şimdi.
Abim bunlar hatırlamazlar.
Neyi?
Ya abla ne olur anlatsan.
Of Bedir. Yılmaz'ın evlenme teklifini öğreneceksin de ne olacak?
Abla deme öyle. Ya çok önemli hakikaten bak. Ya ne olur anlat.
Gözünün önünde matar şeyler mi beliriyor anlamıyorum ki.
Ya vallahi aklıma gelse Yılmaz abiye sorardım ha. Ya belki bir işimize yarar lütfen ya.
Tamam Bedir, otur, otur.
Ha şöyle, çok şükür ya. Vallahi kerpetenle laf alıyoruz ağzından abla ha.
Yılmaz babamla konuştu önce. Servet'i istemeye geleceğim falan dedi. E babam bu malum, hemen izin verir mi?
Vermez tabii.
Vermedi. O günlerde de bir şampiyonluk maçı var. Yani maçı alan şampiyon olacak. Babam acayip bir futbol izleyicisi, tutkun yani. Yılmaz dedi ki baba bu maçta gol atarsan, bizim takım şampiyon olursa Servet'i bana verir misin dedi. Babam kendinden emin tabii. Veririm dedi. Ben de bir umut bekliyorum böyle Yılmaz gol atsın diye.
E, maçta mıydın sen de?
Yok, ben evdeydim babamla, televizyondan izliyorduk. Sevda Saadet yanımızda. Sevda mız mız ağlıyor, beni parka götürün, beni parka götürün diye.
Ee? Ee?
E'si dakika olmuş seksen beş. Gol mol yok. Bunlar bizim kaleye atak yapıyorlar. Görkem vardı o zaman.
Golcü Görkem.
Heh, bizim kaleci terk etti mi kaleyi? Çıktı ceza sahasının dışına kadar. Bir de çalımı yedi mi? Tamam bunlar golü attı derken bastı adamın ayağına.
Ayağını kırdı mı adamın? Çat kırmızı kart. Bizim kaleci atıldı tabii.
Kaleye birinin geçmesi lazım. Hoca soktu beni kaleye. Giydim kaleci kazağını. Ya içim içimi yiyor. Servetime söz vermişim. Gol atmam lazım benim.
O an dedim ki tamam, tamam bitti bu iş. Sevda'yı aldım, parka götürdüm. Yani kendi mürvetim yalan oldu, bari çocuğun gönlü olsun.
Ee?
Aldım topu kalenin önünden. Başladım sürmeye. Kaleyi maleyi unutmuşum. Sağ kanattan yardırıyorum. Önüme gelene çalım, önüme gelene çalım. Ya o anda fark ettim. İkimizde de kaleci forması var.
Kaleden kaleye topu sürdü abim. Kaleden kaleye.
Hadi canım.
<laughs> Spiker bağırıyor. Delirdi Yılmaz, delirdi Yılmaz. Seyirciler deli Yılmaz, deli Yılmaz, deli Yılmaz. Zaman durdu zaman. Ya Allah dedim, bir gömdüm ayağımın dışıyla.
Ama ne şut. Sol ayak sol.
Kalecinin elleri koptu, elleri. Şampiyon olduk, şampiyon.
O günden beri geri zekalı derim ben Yılmaz'a. Neredeyse boş kaleye bile golü atamayacaktı kabiliyetsiz.
Sen de tabii verdin mecburen Servet ablayı.
Hay o lafı diyen ağzına. Sonra baştan sonra kaçtı, bizim kapıya dayandı. Kendi gelse iyi, arkasına da takmış bir kilo fanatiği.
Eve gitmişler, evde yokum. Parka geldiler, tam beş yüz kişi. Hepsi bir ağızdan bağırıyor. Evet desene, evet desene. Servet yenge evet, evet desene. <laughs>
E, evet dedin sen de tabii.
Aman deli işte.
Öyle aldım ablanızı işte.
Vay be.
Duygulandım ha.
Aman be. Siz de bütün erkekler hep böylesiniz ha. Nerede şimdi o deli Yılmaz?
Hop hop bir dakika kızım.
Ya hakikaten enişte ya. Sen en son ne zaman ablama böyle bir güzellik yaptın? Tabii her şey kızı alana kadar sonra vur taşa çatlasın.
Ne güzel söyledin be kız Sevda. Hadi kalk gidelim.
Ya kızlar.
Hukuk önünde hala eniştemizsin diye şey etmiyoruz ama... Bak ablam bir daha mahkemenin kapısına giderse bizi çok beklersin.
Ona göre.
Allah Allah ya siz benden ne istiyorsunuz? Yapmadığım şey kalmadı, bir işe yaramıyor.
Yaramaz tabii. Gitmişsin dükkanın parasını Alev'den almışsın.
Ya aldım aldım da niye aldım? Kaçıyordu ablanız. Gidiyordu. Kalsın istedim, yüzü gülsün istedim. Ya borç benim borcum sonuçta.
Ya borç senin borcun da. Ablam toplu nikah ihalesini devretti Alev'e.
Ne?
Ne ya? Minnet edecek hali yok ya. Ay enişte ablamı tanımıyor musun gibi.
Hadi kalk kalk. Kalk gidelim.
Yani durum böyle. Sen bizim dediklerimizi unutma.
Çay için de sağ ol.
Hadi kolay gelsin.
Ulan Servet. Ya bir rahat durmuyor ya.
Yok, yok işte yine kapalı ya, yine kapalı.
E ne dedin de bu kadar kızdı?
Sorma Yılmaz ya. Davaydı mavaydı derken böyle mevzu açıldı. Ben de kızgınım zaten. Seni de gördük dedim.
Ya aferin.
E senin yüzünden.
Ya tamam tamam başlamayalım şimdi yine.
Kızlar da sorup duruyorlar böyle. Yok anneme nasıl evlenme teklif ettin? Yok annelik nasıl duygu? Yok öyle, yok böyle üç gündür.
Ya nasıl teklif etmiş?
Tabii ya, tabii ya.
Ne oldu?
Kalk Yılmaz gidiyoruz.
Ne oldu nereye?
Çabuk çabuk çabuk. Gidiyoruz.
Nereye gideceğiz Servet?
Ay nasıl aklıma gelmedi ya. Hadi hadi.
Çantanı alayım mı?
Al. Hadi çek kapıyı. Ah baba ya, ah, ah ya. Neredesin?
Kapalı mı?
Kapalı, kapalı.
Servet hadi gel gidelim artık.
Yılmaz bak şurada bitiyor zaten park. Onun da sonuna bakalım tamam.
Ya ne arayacak parkta şimdi bu saatte?
Babacığım.
Ha.
Sabahtan beri seni arıyoruz baba, merak ettik vallahi.
Bir hava alayım diye geldim ama gece olmuş fark etmemişim. Nasıl buldunuz burayı?
Bir kere geçerken söylemiştin ama nasıl olduğunu söylememiştin.
Söylememişim.
Eskiden semt pazarıydı burası. Bekardım o vakit. Gelir buradan alışveriş yapardım. İlk kez burada gördüm ananızı. Elinde filesiyle. Dizlerine kadar mantosu vardı. Tezgahlara bakardı ürkek ürkek. Ben de ona bakardım ürkek ürkek. O ne alırsa gider ben de lazımmış değilmiş diye düşünmeden alırdım aynısını. İlk o zaman fark etti beni. Bir gün hiç unutmuyorum. Soğandı. Bitmişti tezgahta. Yani bir kilo vardı yoktu. Yaklaştı. Sonra şöyle bir arkasına döndü baktı orada mıyım diye. Sonra yarım kilo istedi. Bana bıraktı yarısını. Beni düşündü. Dedim ki ben evlenirim bu kadınla. Ama nereden bilirdim ki bir gün üçünüzü tezgahtaki o soğan gibi bana bırakıp terk edip gideceğini.